Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün biz buton 5 oynayacağız. Aa, top geliyor. Kaçın. Kaçın demiştim size. Hepiniz öldünüz. Hadi güzel bir oyun gelsin. Hadi güzel bir oyun gelsin. Ne bu? Hop. Bu ne şimdi? Ya ben basacağım bu sefer tuşa, yeter. Top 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 benim, top benim. Top top benim, top ben. Top benim, benim, top benim. Bir kere benim. Benim bu top. Hiç kimseye vermem bunu. Bir kere de ben basayım. Ben bu oyunu biliyorum arkadaşlar. Gelin gelin gelin. Yukarı çıkacağız. Burası da çık çık gitmiyor. Geldik. He, kurtulduk biz. Dalga çok esiyor. Ha, gelemezler ki, gelemezler ki. Oraya gitmeyin, orada ölürsünüz. Orada ölürsünüz arkadaşlar. Ha, güvende kaldılar. Yine aynı oyun geldi. Yine aynı oyun geldi arkadaşlar. Ne oluyor ya? Hop geldik yine. Ha, gelemezler ki. Hepsi öldü ya. Ha. Of. Aa, yine aynı oyun. Yine aynı oyun değil. Bu nasıl bir oyun? Aa, hayır. Neyse. Siz ölürken ben de size güleceğim. Görürsünüz siz. Yine yukarıda doğru. Yine iyi. Ay bir kere de ben basayım şu tuşa ya. Hep ayağım burkuluyor. Ben basacağım şimdi.
Ya yapmayacağım bu parkuru. Ya herkes tuşun yanına geldi yine ya. Ya ben niye öldüm şimdi? Ya tuşun yanına düşsene ya. Düşsün yazık. Ne oluyor? Ne oluyor şimdi? Yine mi öleceğim ben? Siz yine mi kalacaksınız, ben öleceğim? Siz yine mi kalacaksınız? Çekilin, bu tuş benim. Ne oldu? Abi bu oyunu biliyorum ya. Ya gel şuraya. Hop. Parkur bu arkadaşlar. Aa, yapamadık zaten. Ben böyle kaldım. Ha, düzelemiyoruz muyuz? Ha, düzelemiyorum ya. Ay ben niye böyle kaldım ya? Düzelemiyorum. Artık böyleyim ben ya. Ben bu parkuru yapamam. Heh, düzeldim. Sonunda. Niye düzeltememiştim kendimi ben acaba? Ya dur şu altını toplayayım ha. Burada bekleyeceğim, ben parkur sevmem. Aa. Ya bir kere hızlıca basmayın şu tuşa ya. Bir kere şu. Ya of. Hep ben oyunu bitince. Ya oturmuşsunuz. Ya of, ben yersiz kaldım. Küstüm size ya. Ya bir kere ben basayım şu tuşa ya. Hep video basarken bir bastırmıyorsunuz. Yine öldüm geldi ya. Ben basacağım. Aa yeter. Bana bastırmıyorsunuz. Yeter.
Vay, zıplayınca havada kalıyor. Vay. Ama ben bu parkurları sevmem. Neyse. Ya zıplayamıyorum. <laughs> Ben daha şuraya zıplayamıyorum. Zıplıyor herkes. Bir ben zıplayamıyorum. Ben parkur noob'um yani. Aa, trambolin geldi. Oo, yükseğe zıplıyor. Zıplayın. Zıplayın. Uuu. Ya niye ölüyor sonunda ya? Herkes öldü. Aa, parkur. Çekilin ya. Sizin yüzünüzden göremiyorum ben. Şimdi sizin yüzünüzden aşağı uçacağım. Aa, sizin yüzünüzden. Şimdi yukarıda doğacağım. Aa, sizin yüzünüzden. Hayır, bu top benim. Ben basacağım, yeter ya. Aa, bu parkuru ben yapmam. Ya yapacağım ama. Zor, yine de yapacağım. Süre bitecek ya. Bu buton 5'in oyunları hemen de bitiyor. Buton 4'ünküsü hemen de bitmiyor. Ya bitti işte. Ya hayır, ben buna takıldım ya. Aman. Öf. Niye takıldım ben şimdi buna? Her yerde öldüm. Her yerde öldüm. Siz nasıl hemen de basıyorsunuz o tuşa? Ya çekilin, o top benim. Yine o top geldi. O top benim. Ya bir kere ben basayım yeter. Yetişemiyorum ben de ona. Yetiş. Ben basacağım bu tuşa. Ben basacağım. Herkes tuşun yanına geliyor ya. Ben bas. Aa, bomba. Bomba patlayacak. Bu nasıl bir oyun? Aa! Ölmedik. Aa, bu da. Ben yapmayacağım bu parkuru. Ya gidin şu tuşun Gidin lütfen gidin. Ben geliyorum diye 100 kişi geliyor ya. Umarım ben basmışımdır o tuşa. Aa, bu oyun çok zor. Göreceksiniz şimdi. Ben ölüyorum, herkes kalkıyor. Çünkü hep ben ölüyorum. Bu oyunda niye hep ben ölüyorum ya? Aa, bir de sen ölmüşsün. Ben ölüyorum ya. Bu oyunu nasıl herkes beceriyor? Ben beceremiyorum. Her oyunda öldüm. Gerçekten her oyunda öldüm. Ne geldi? Arkadaşlar size bay bay diliyorum. Çünkü videom bu kadardı. Şu sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Bay bay. Aa, duramıyor. Durdum. Öldüm.